Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Compose Components içerisindeki e, textler. E, text üzerinde hem textlerin kendi e, attribute'larını hem de farklı şekillerde nasıl bu attribute'larla e, tasarım yapabileceğimizi göstermeye çalışacağım. E, ufaktan başlayalım. Şöyle text diye, hatta texts diyelim. Şöyle bir yapı olsun. Öncelikle en aşağıya şöyle preview'umu yazacağım. Show background true, composable. Şunu import edelim. Ee, private fun text preview. Yazamadık. Tamam. Orada şunu şöyle sola alayım. Kalmış orada. Şimdi composable diyorum. Fun normal text diyeceğim. Öncelikle bir düz bir şekilde text'imiz nasıl kullanılıyor, bunu göstermeye çalışacağım. Şöyle e, geçen hafta da zaten text'i kullanmıştık. E, azıcık da olsa. E, benzeri bir yöntemle ilerleyeceğiz. Şöyle composable text'i import ediyorum. Bunun tabii ki de en basit e, şeyi text parametresi var. Buna normal text dedik. Şimdi bunu ekranda bir görelim. Daha doğrusu preview kısmında bir görelim. Ve göremiyoruz. Neden? Çünkü normal text'i buraya dahil etmedim. Evet. Bu zaten içerisine yazdığım e, şeyi buraya direkt yansıtan bir yapıya sahip. Şimdi yine buna modifier ekliyorum. Ne dedim? E, tüm genişliği kapla e, ve her bir e, kenarından on altışar D P padding ver, boşluk ver. Şimdi şöyle bir yapı oluştu benim için. Şimdi ben buraya uzun bir yazı yapıştırayım. Şuradan yandan kestim, kopyaladım. Bakın iki satıra çıktı bu şu anda. Şöyle yapalım. Daha şöyle dursun. Şimdi ben bununla ilgili bu text üzerinde farklı e, özelleştirmeler yapabiliyorum. Bunlardan en basiti tabii ki de ilk akla gelecek font size. Bunun fontunu e, yirmi dört S P yap diyebilirim. Dersem gördüğünüz gibi yazı zaten e, fazlasıyla büyüdü. Normali zaten default'u on dört S P diye biliyorum ben. E, yirmi dört yaptığımızda zaten epey bir büyüklük e, sağlamış olduk. E, bu arada e, view'larla ilgili işte büyüklük, genişlik gibi işlemlerde D P kullanıyoruz. Zaten X M L tarafını yazanlar biliyordur. E, font size'da da S P kullanıyoruz. X M L'den tek farkımız e, X M L'de e, S P ve D P şöyle yazıyorduk. Artık araya nokta koymamız gerekiyor. Yani şu S P ve D P'ler de burada bir import olarak geliyor. E, bunu da unutmayalım.
Şimdi burada bir diğer e, özelliğimiz line height. Şimdi göstermeden önce şuraya bir bakın. Hani e, satırların yüksekliğini zaten oradan az çok görüyorsunuz. otuz S P dediğimde bakın ufak bir genişleme oldu. Şuradaki her bir satırın, şöyle e, mouse'la gösterdiğim her bir satırın e, yüksekliğini ben buradan ayarlayabiliyorum. Örneğin yüz, yüz S P yaparsam bakın her bir satırın yüksekliğini fazlaca e, genişletmiş oldum. Şimdi otuz iki yapacağım örnek olarak. E, şöyle bir dursun. E, üçüncü olarak şöyle color deneyelim. Color nokta red dersem gördüğünüz gibi yazı zaten kırmızı rengi alacaktır. Burada birçok renk var. Kendiniz de özel renkler tanımlayabilirsiniz. Ee, şöyle bizimki red, red ile kalsın şu anda. Ee, üçüncü max lines. Şuradan iki dersem e zaten iki satır şu anda pek bir anlamı yok. Şuradan bir yapalım. Gördüğünüz gibi e, ikinci satırdaki yazım şu anda gözükmüyor. Halbuki yazı hala var. Ama ben max line'ı bir verdiğim için ikinci satırı hiç göremiyorum. Buraya birazdan uz- sonuna hali üç nokta gelmesini bekleriz böyle durumlarda. Onu aşağıda ekstra bir composable yazıp farklı bir şekilde göstereceğim zaten. Ee, biz şimdi iki yapalım, yine burası kalsın. Devam edelim. Onun dışında letter spacing'imiz var. Yani her harfin e, birbiriyle arasındaki mesafe. Bunu normalde sanırım bu bir S P. Bakalım. Yok, bir bile değil. Normalde sıfır, pardon. bir yaptığımızda zaten bakın üç satıra çıkıyor direkt. Şurayı dört yapalım. Zaten gözükecektir. Gördüğünüz gibi üç satıra çıktı. Bunu dört yaparsam bakın daha da genişledi artık. Zaten on yaptığımızda artık dört satıra çıkacaktır yazımız gördüğünüz gibi. Bunu da bir yapalım. Şöyle hafif bir e, aradaki boşluğu arttıralım. E, bu şekilde kalsın. Bununla birlikte de arada harflerin aralarındaki boşlukları e, düzenleyebiliyorsunuz diyeyim. Onun dışında font weight'imiz var. Font weight nokta, işte nokta koyduğunuzda zaten burada bir sürü seçenek çıkıyor. İşte normal, bold, black, thin. E, burada W ile ifade ettiğimiz e, değerler de var. Bunları pek kullanmıyorum. E, şuradan mesela normal diyelim. Zaten bir şey değişmeyecektir. Çünkü default'u da bunun normal. Ama buradan gelip bold yaparsam gördüğünüz gibi e, epey bir kalınlaştırmış olduk. Thin yaparsam ipince olacaktır. Okunması gerçekten bunu zor. E, bir de extra bold var. Şöyle extra bold da kalsın şimdilik. E, onun dışında font style'ımız var.
Şöyle font style deyip nokta koyarsanız italic ve normal. Zaten default normal gördüğünüz gibi. Italic dersem de hafif yat, yatır, yatırılmış şekilde karşıma gelecektir. Font family'miz var. Burada isterseniz default fontları kullanabilirsiniz. İsterseniz de kendiniz e, res dosyasına font eklerseniz onu da buradan seçebiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi cursive, default, monospace, sans serif, bir de serifimiz var. Şuradan şunu seçelim. Ee, burada bir şey değişmedi. Cursive'de değişiyor mu? Evet, gördüğünüz gibi buradan font family'mizi değiştirirsek monospace yapalım mesela. Bu şekilde göreceğiz şu anda. Ee, son olarak da text align. Zaten text align'ı hepimiz biliyoruzdur. Normalde default'ta tabii ki start, end dersem sağa yaslayacaktır. Center dersem de ortada bırakacaktır. Zaten default olarak kullandığımız, en sık kullandığımız parametreler bunlar diyebilirim. Şimdi az çok böyle ufak tefek özelleştirmeler de yapabiliyoruz. Farklı şeyler göstermek istedim. Ee, gelelim bir composable daha yapalım buraya. Preview değil, pardon. Annotated text. Şimdi ben bir text içindeki belli bir kelimeyi ya da birden fazla kelimenin rengini farklı yapıp onu bir de clickable hale getirebiliyor muyum? Tabii ki. Clickable'ı şu an yapmayacağız. Çok oraya girmek istemiyorum. E, orada bir yenile, yenilik de gelmiş hatta. Onu ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. E, ama rengini değiştirmeyi göstereceğim ufaktan. Şöyle yine text diyorum. Buraya text yapıp eşittir dedikten sonra direkt şunu yazmayacağım. Şu şekilde, şu şekilde text'imi vermeyeceğim. Farklı bir işlem uygulayacağız burada. Build annotated string dediğimiz bir yapı var. Şimdi şu arada modifier'ı da buraya ekleyelim. Ee, ve şunun aynısını şuraya da yazalım. Şimdi burada gelip e, benim mesela ne yapalım? İşte kullanım şartlarını okudum, kabul ediyorum. Klasik hepimizin gördüğü yazı zaten birçok uygulamada da var. E, ve bunun belli bir kısmı farklı renkte ve link olarak e, geliyor. O renkli kısmını bir yapmayı deneyelim. Burada normalde ne yapacağız? Text'in içerisine işte kullanım şartlarını şöyle kullanım şartlarını okudum, kabul ediyorum yazıyoruz düz bir şekilde. Ama ben burada ne istiyorum? Şu kısım mavi olsun. Bunun için yapmam gereken with style demek. Ardından bunun içinde bir parametre var style diye. Ee, span style diyorum. Şöyle içerisine bir color vereceğim.
Color nokta blue diyelim mesela buna. Ardından burada ne yapıyorduk? Heh, şuradan bir string açıp append diyorum. Kullanım şartlarını yazdırıyorum. Aa, tabii bu hepsini tek bir yere yazdırıyor. Ee, şunu sileyim. Şöyle ayrı ayrı yapalım. Daha tatlı gözükecektir. Şöyle genişletelim. Tamamdır. Sonra altına gelip append deyip okudum. Tabii şu kabul ediyorum kısmını da almamız lazım. Şunu da kaldıralım. Gördüğünüz gibi kullanım şartlarını okudum, virgül kabul ediyorum. Şu kullanım şartlarını kısmını şu şekilde with style ile birlikte e, ben ayrı bir renkte gösterebildim. Hatta buradan font weight'ini bold bile yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. E, yine normal bir text'te verdiğiniz çoğu şeyi bunun içerisinde bakın işte letter spacing, e, background color da verebiliyormuşuz. Text decoration da yapabiliriz. Bunu birazdan göstereceğim. Text, text decoration'ın ne olduğunu. E, bu şekilde e, annotated string dediğimiz yapıyı da e, basitçe oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim text style'a. Composable dedim. E, fun text style text. Bu isimlere takılmayın. Saçma bir isim oldu bu. Çok önemli değil. Şuraya geliyorum. Preview. Tamamdır. Bunun da preview'ını açalım. Şimdi yine basit bir text yazacağım. Buraya uzun bir yazı yapıştıralım. Şöyle yandan kopyaladım. Yine lorem ipsum şeklinde. Tabii ki şuradan modifier'ımızı da alalım. Daha net görelim. Şimdi virgül dedim. Style diye bir annotation'ım daha var benim. Bunu da şöyle text style deyip gösterelim. Şunu import etmedik. Compose import edelim. Şimdi burada da birçok özellik var. Zaten color, font size, font weight, font style. Bunların hepsi text style'ın içinde de var bu arada. Bilginiz olsun. Hani şurada verdiğim çoğu şeyi, pardon, şurada verdiğim çoğu şeyi ben gelip bununla birlikte de verebiliyorum. Ki e, base component yaptığımız durumlarda genelde text style'ı kullanıyoruz zaten. Bunu da ilerleyen derslerde belki bir material theme oluşturma videosu yaparım. E, orada detaylı daha in, rahat inceleyebiliriz. Ben benim burada şu an göstermek istediğim, ben bu text'te shadow ve gradient color ver, yap, verebiliyor muyum, yapabiliyor muyum onu göstermek istiyorum. Brush diyorum. Brush nokta e, horizontal gradient diyelim.
Ee, sonrasında horizontal soldan sağa, evet. Sonra colors diyorum ve list of diyerek buraya iki adet renk vereceğim. Otomatik e, verdi zaten. Magenta ve green'i verdiğimde bakın soldan sağa çok basit bir şekilde gradient color verebildim. Bunu red yaparsak şu şekilde bir görüntü oluşur. Hadi sağda blue yapalım. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir e, gradient oluştu. Buna vertical gradient de verebilirsiniz. Yukarıdan aşağıya olur. E, linear gradientimiz var. E, niye şey yapamadım? Gerçi bu horizontal'la aynı oluyor galiba. Sweep var. Bu daha böyle biraz daha çok belli olmuyor şu anda. Horizontal kafi. Neyse, çok <laughs> detaylara girmeyelim şimdi. Denersiniz siz. Ardından shadow diyeceğim. Shadow'un da şöyle kendi yapısı var. Bu arada daha tabii şöyle belli olsun diye şöyle de yapabilirsiniz bunları. Shadow verdiğinde gördüğünüz gibi arkaya ufak bir e, gölgede uygulayabiliyoruz. Şurada şunların değerlerini azaltırsanız, daha doğrusu şöyle on yapalım mesela. Gördüğünüz gibi ufak tatlı bir gölgelendirme efekti yapabildik. Şurada X, Y offsetleri var. İşte bunları arttırıp azalttığınızda e, daha farklı görünümler elde edebiliyorsunuz. Şu anda gölge daha uzaklaştı hem X hem Y ekseninde. E, basitçe hem e, shadow hem de gradient'i bu şekilde uygulayabilirsiniz bir text'te. E, zaten şu gradient dediğimiz şeyi e, modifier'la da yapabiliyoruz. İleride bunu detaylı göstereceğim. E, bir diğer komponentimiz, daha doğrusu komponent dediğim style'ımız overflow text. Bunları burada tek bir text içinde de gösterebilirdim ama ayrı ayrı composable yapıp şöyle yanda tek tek görmek istedim. Ee, daha düzenli olması açısından. O sebeple böyle yaptım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bunun da preview'unu yerleştirelim. Şöyle bir yazım var benim. Zaten bunu ilk yazıda da göstermiştim hatırlarsanız. Max line verdiğimde şu yazının, bakın şu şuradan sonrası şu anda alt satıra kaydı ve ben göremiyorum. Şuraya iki yaparsak zaten o text'i görebileceğiz. Yeniden bir yaptım. Ee, ve istiyorum ki eğer ki buranın max line'ı bir ise veya iki ise önemli değil. Ee, yazı max line bir ise e, ve yazı iki satırsa sonuna üç nokta koysun. Alıştığımız şekilde ya da max line iki ise yazım üç dört satırsa yine sonuna üç nokta koysun. Bunu nasıl yapacağım? Geliyorum buraya. Ee, neredeydi? Pardon. Text overflow değil, overflow.
Şöyle text overflow nokta ellipsis dediğimiz bir e, attribute var. Gördüğünüz gibi sonuna üç nokta koyuyor. E, burada clip'in ne yaptığını unuttum. Clip'te bir şeyler yapıyordu ama e, genelde zaten ellipsis kullanıyoruz. E, gördüğünüz gibi sığdırabildiğini sığdırdı bu satırın sonuna ve ardından geldi üç nokta koydu. İstediğimiz şekilde yazıyı şekillendirebilmiş olduk. Ve son olarak e, TextDecoration diyorum. Bunun da preview'unu yerleştirdim. Burada da yine text yazdım. Alalım yine aynı yazıyı buraya yapıştıralım. Şuradan modifier'ı yerleştirelim. Şu en aşağıya odaklanacağız. Yapmak istediğim şey ne? Yazının üstü çizili olsun istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Yine çok basit. E, TextDecoration e, attribute'una geliyorum, parametresine. TextDecoration nokta line through diyorum. E, bu şekilde yazının üstünü çizili hale getiriyor. Bunun dışında şeyler var mı? None zaten default, hiçbir şeyin olmadığı hali. Bir de underline'ımız var. Bu da yazının altını çizer. Mesela kullanım şartları kısmına gelin, bunu uygulayalım. Neredeydi? Hı, şurada. Geldim. Bakın hem şey yapmış oldum. Hatta şu boşluğu silelim. Orada olmadı. Evet. Kullanım şartlarını hem bold ile hem blue rengiyle hem de underline ile vurgulamış oldum. Bunun bir link olduğu şu anda aşırı şekilde belli zaten. Ee, en aşağıda da şöyle text decoration'la text'in üstünü veya altını nasıl çizebileceğimizi gösterdim. E, Compose'da bunlar çok çok kolay gerçekten. Ee, onun dışında bir de e, şurada şurada ufak bir yazayım şöyle. BasicText dediğimiz bir yapı var. Ee, şöyle Command P yapalım. Bir de burada Command P yapıyorum. Bakın text'te birçok attribute var. Basic text'te ise e, normal text'e göre çok daha az attribute var. Yani özelleştirebileceğim nokta daha e, kısıtlı diyebiliriz text'e göre. E, eğer ki bu kadar çok özelleştirmeye ihtiyacımız yoksa aşağıdakiler gibi e, basic text'i kullanmamız performans açısından daha sağlıklı diyorlar. Bu da bu arada yeni gelen bir şey. E, ve şu ana kadar hiç kullanmadım açıkçası. Genelde işte basic, pardon, base component yaptığımızda şu anda sanırım e, arkada bunu tercih ediyoruz. E, ilerleyen e, videolarda belki bununla alakalı e, bir videoda çekerim detaylı. E, çok yeni gördüğüm bir yapı. E, Onun dışında text dediğimiz kavram aslında özette bu kadar. Özetledim de epey bir anlattım yine. Farklı şekilde örneklendirmeye çalıştım aslında. Umarım faydalı olmuştur. Biraz da sessiz konuşuyorum. <laughs> Saat şu an gece üç buçuk, sabah uçağım var, uyumayacağım dedim, video çekeyim öyle gideyim. Ee, umarım beğenirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, herkese görüşürüz diyelim. dört beş gün yokum. Bir sonraki video muhtemel cuma gelir. Butonlar ile devam edeceğiz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.